Bugün arkadaşlar çift devirli asenkron motoru çalıştırma bağlantısını yapacağız. Hangi bağlantıyı yapacağız? Şu şekilde. Bağlantımız şu şekilde arkadaşlar. Amerikan normuna göre kumanda devremiz, güç devremiz. Ee, şimdi devre şemasını başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde önce, önce arkadaşlar kumanda devresini bitireceğiz. Daha sonra güç devre şemasını bağlayacağız. Panomuz bu şekilde. E, motorumuz şu şekilde arkadaşlar. E, yüksek devir elde etmek istiyorsak e, U iki V iki W V iki'den giriş yapacağız. Burayı U bir V bir W V'yi kısa devre yapacağız arkadaşlar. Eğer düşük devir elde etmek istiyorsak üç fazı buradan gireceğiz. Buradaki uçları açık bırakacağız. Böylece yüksek devirde ve düşük devirde, yani motorumuzu e, iki devirde çalıştırmış olacağız. Şimdi bağlantı şemasına başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde fazı alıyoruz. Öncelikle aşırı akımımızın doksan beş ucuna giriyoruz. doksan beş ucundan çıkıyoruz arkadaşlar. Durdurma butonumuza gireceğiz. Buradaki butonlarımızdan herhangi birini durdurma yapabiliriz. Durdurma butonumuza girdik arkadaşlar. Durdurma butonumuzdan çıkıyoruz. Ee, düşük devir, düşük devir başlatma butonuna gireceğiz. Düşük devir başlatma butonundan çıkacağız arkadaşlar. Yüksek devir e, kapalı ucuna gireceğiz. Çünkü e, kilitleme yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi devre bağlantı şemasında da kilitlemeyi göstereceğim ben. Öncelikle bir girelim şu şekilde düşük devirden çıkıyoruz butonundan. Yüksek devir. Bu yüksek devir kontaktörümüz olsun. Bu düşük devir kontaktörümüz olsun. Kapalı ucuna gireceğiz. Kapalı ucunda şunu şemada gösterelim arkadaşlar. Bakın şurada bir tane kapalı uç koyuyoruz. Biz buna kilitleme diyoruz. Yani yüksek devir çalışırken düşük devir çalıştırılmasın veya düşük devir çalışırken yüksek devire basıldığında bir anda motor yüksek devre geçmemesi için biz düşük devir veya yüksek devirin önüne bir adet kapalı kontak koyuyoruz. İşte biz bu mantığa kilitleme diyoruz. Şimdi burada düşük devirin önüne bir adet yüksek devirin kapalı kontağını, yüksek devirin bobininin kontaktör bobinine de bir adet düşük devir kapalı kontağını seri bağlama, bağlayaraktan biz bu işi yapıyoruz. Yani yüksek devir çalışırken düşük devir çalışmayacak. Düşük devir çalışırken de yüksek devir çalışmayacak. Biz şimdi şurada kalmıştık arkadaşlar. Yüksek devrin e, kilitleme kapalı kontağına çıkacağız. Düşük devrin kontaktörünüzün bobinine gireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bobinine çıkıyoruz.
Bobinine giriyoruz. Bobininden çıkıyoruz arkadaşlar. Devremizi e, bobinin çıkışında nötrümüze bağlıyoruz. Nötrümüz şurada arkadaşlar, şu şekilde. E, şimdi bir de burada ne yapacağız? Düşük devirde sürekli çalışmasını istediğimiz için arkadaşlar, sürekli motorumuzun düşük devirde çalışmasını istiyorsak mühürleme yapacağız. Mühürleme ne demekti arkadaşlar? Mühürleme şu arkadaşlar. Bakın şurada bir adet açık kontak, e, düşük devrin açık kontağını start butonuna paralel bağlayaraktan devremizin butondan elimizi çektiğimizde devam etmesi işlemine biz mühürleme diyoruz. Şimdi bunu yapalım. Şu şekilde arkadaşlar, e, düşük devir başlatma butonuna bir ucunu alıyoruz. E, düşük devirin kontaktörümüzün açık ucuna giriyoruz. Açık ucundan on dörtten çıkıyoruz arkadaşlar. E, düşük devir başlatma butonunun diğer ucuna. Böylece arkadaşlar şu üç satırı bitirdik. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Ee, şu şekilde stop butonunun çıkışından alıyoruz. Ee, düşük devrin kontaktörünün kapalı ucuna giriyoruz. Kapalı ucundan çıkacağız arkadaşlar. Kapalı ucundan çıkıyoruz. Yüksek devrin kontaktörümüzün bobin ucuna giriyoruz. Bobin ucumuzdan çıkıyoruz arkadaşlar. Nötre, nötre giriyoruz. Aynı şekilde yüksek devir bağlantı ucunu yapacağız. Yani şurayı yapacağız. Yüksek devirde çalışma işini geçiyoruz. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, biz e, baş durdurma butonumuzun, şu durdurma butonumuzdan çıkacağız. Yüksek devir için kullanacağımız başlatma butonuna giriyoruz. Başlatma butonundan çıkacağız arkadaşlar. Başlatma butonumuzun çıkışını alıyoruz. Düşük devirin, düşük devirin arkadaşlar, düşük devir kapalı ucuna giriyoruz. Kapalı ucundan çıkacağız arkadaşlar. Kapalı ucundan çıkıyoruz. Şu şekilde şuradan çıkıyoruz. Düşük, yüksek devirin bobin ucuna giriyoruz. Kontaktörümüzün bobin ucuna girdikten sonra arkadaşlar bobin ucundan çıkıyoruz ve şu şekilde, şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde bakın nötr ucuna takıyoruz. Yani şu üst tarafı bitirmiş olduk. Mühürleme yapacağız arkadaşlar. Bir de şu e, köprüyü yapabilmesi için şuraya bir tane kontaktör takacağız. Önce mühürlememizi yapacağız. Mühürlememiz neydi arkadaşlar? Mühürlememiz e, şuydu. Biz şu butona bastığımız zaman elimizi çektiğimde yüksek devir devam etmesini istiyorsak bu iki uca bir tane yüksek devirin kontaktörünün açık ucunu takıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, şu açık ucuna bir adet startın çıkışından takıyoruz. Bir tane de arkadaşlar bunun çıkışından alıyoruz. Yine e, yüksek devir startın Girişine takarak bu şekilde şu üst tarafı komple bitirdik arkadaşlar. Ee, K dediğimiz üçüncü bir yardımcı kontaktör kullanacağız. Bu kontaktör e, motorumuzun yüksek devir çalışabilmesi için e, motorumuza bir bakalım arkadaşlar. Şu şekilde motorumuzun yüksek devir çalışabilmesi için şu uçların kısa devre yapılması lazım. Bu işi biz K kontaktörüne yapıyoruz. K kontaktörü çektiği anda buraları kısa devre yapıyor. K kontaktörü ne bir bakalım arkadaşlar. K kontaktörü gördüğünüz gibi bobinini kullanıyoruz. Bir de K kontaktörünün şurada iki ucunu kullanaraktan bu kısa devreyi K kontaktörüne yapmış oluyoruz. Şimdi K kontaktörünün bobinini takalım. Daha sonra güç devresine geçeceğiz arkadaşlar. K kontaktörünün bobinini şu şekilde e, yüksek devir kontaktörünün girişiyle K kontaktörünün girişini aynı bağlıyoruz. Çünkü ikisi aynı anda çalışacak. K kontaktörümüzün şu şekilde çıkışını alıyoruz arkadaşlar. Nötre takaraktan kumanda devresini bitirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle şu devreyi tamam bitirmiş olduk. Şimdi güç devresine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar güç devresini bağlayacağız. Şu şekilde bir adet güç, düşük devir kontaktörünün üç, üçlü güç kontaklarını kullanacağız. Bir adet yüksek devir kontaktörünün üçlü güç kontağını kullanacağız. Bir adet de K kontaktörüne ait iki adet açık kontak kullanaraktan kısa devresini yaptırmış olacağız. Şimdi arkadaşlar üç faz için üçlü şu şekilde üçlü kablomuzu alıyoruz. Şu şekilde şu şekilde arkadaşlar üç fazımızı, sigortamızın çıkışı buraya gelmişti. Buradan üç fazımızı alıyoruz. Şu şekilde şu kontaktörümüz düşük devir kontaktörüydü arkadaşlar. Bunun şu şekilde güç kontak uçlarına e, takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Şimdi bunun bunun çıkışından alacağız. Bunu şu şekilde arkadaşlar çıkışından çıkışından alıyoruz. Motorumuzun U bir V bir W. Arkadaşlar burada gösteriyor bize, diyor ki yüksek devir çalıştırmak istiyorsanız e, U iki V iki W V iki yüksek devir uçlarını gireceksiniz. Alt tarafı yani şuraya kısa devre yapacak. Bunu K kontaktörü yapacak. Eğer düşük devir çalıştırmak istiyorsunuz arkadaşlar U bir V bir W V bire gireceğiz. Bu üç, üç tane ucu herhangi bir işlem yapmıyoruz. Biz şu an düşük devir, e, düşük şu şekilde düşük devir kontaktörümüzden çıktık. E, şu U bir V bir W V iki W V bire gireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde renklerimize dikkat ederek giriyoruz.
Renklerimize dikkat etmediğimizde ne olur arkadaşlar? Düşük devirde sağa dönen motor yüksek devirde sola dönmüş olur. Onun için renklerimize dikkat ediyoruz. Şimdi e, yüksek devire geçiyoruz arkadaşlar. üç fazı alacağız. Yüksek devire gireceğiz. Çıkışını e, U iki, V iki, W ikiye gireceğiz. Şu şekilde üç fazı alıyoruz arkadaşlar. Sigortamızın çıkışından üç fazımızı aldık. Düşük devir, yüksek devir kontaktörümüz buydu arkadaşlar. Bunun şu üç ucuna gireceğiz. Onun üç ucuna giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Bunun, bunun çıkışını alıyoruz. Çıkışını alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde V iki, U iki, W ikiye giriyoruz. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu kısa devremiz kaldı. Bu kısa devremizi yapacağız. U birden alacağız. Kontaktörümüzün şu şekilde bir adet K kontaktörümüz buydu. Açık ucuna giriyoruz. E, açık ucundan açık ucundan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde e, açık ucundan çıkıp şu şekilde U bire giriyoruz. Şu şekilde açık ucundan çıkıyoruz arkadaşlar. V bire giriyoruz. Yine şu şekilde e, şu orta uçtan alıyoruz. Kontaktörümüzün diğer iki tane açık ucu kullanacaktık. Birini kullandık, diğerini alıyoruz. Bunun çıkışını aldık arkadaşlar. Şu şekilde V bire, W V bire çıkışını W V bire takıyoruz. Ve böylece devremiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi devremize enerji ver. Şu şekilde arkadaşlar panomuzdan enerjimizi veriyoruz. Gördüğümüz gibi e, şu şekilde arkadaşlar bir, bir kumanda devresinin e, sigortası ve ışığı, güç devresinin e, ışıkları da yanıyor. Enerjimizi verdik. Bu durdurma butonumuzdu. Bu düşük devir başlatma butonumuz. Bu da yüksek devir başlatma butonumuz arkadaşlar. Şimdi düşük devir butonumuza basıyoruz. Gördüğümüz gibi bakın motorumuz e, düşük devirde çalışıyor. Düşük devirde ve yüksek devirde çalıştığını sesinden de anlayabiliriz arkadaşlar. Veya bir adet E, turmetre ile de şu şekilde milinden ölçebiliriz. Şimdi durdurma butonuna basıyoruz arkadaşlar. Motorumuz durdu. Şimdi yüksek devir butonuna basıyorum. Bakın motorumuz motorumuz çok daha hızlı dönüyor. Biz buradan da bunun e, düşük devir, yüksek devir olduğunda anlıyoruz. Burada bir kilitleme olayından bahsetmiştik. Kilitleme olayı neydi? Şu an motorumuz yüksek devirde çalışıyor. Ben durdurma butonuna basmadan düşük devire bastığım zaman motor e, düşük devre geçmeyecekti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın kilitleme olduğu için geçmiyor. Durdurma, durdurmadan geçmez. Bakın durdurdum. Şimdi Şimdi bakın düşük devir. Aynı şekilde düşük devir çalışırken yüksek devir butonuna bastığımda yüksek devire geçmeyecekti arkadaşlar. Bakın şu an durdurmadan geçemiyor çünkü kilitleme var. Bu şekilde durduruyoruz. Devremizin çalışması bu şekilde arkadaşlar.